Ba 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 ba.
İyi izle.
Bu ne amına?
Bu ne?
Bu ne lan?
<clears throat>
Ya.
Bu nasıl el oğlum?
Oyna bakayım bir daha.
Al oynayayım kardeşim sana. Senin
Agam oynasın. Az önce blok attım, agam oynasın.
Burası.
Bu çocuğu diyecekti.
Ah, yeşil.
Of of ele bak.
Ceren yeşilde mi yok?
Oğlum sadece tek renk var.
Nasıl yok?
Kanka yok işte, anlasana yok.
Nasıl yok ya?
Vardır. Ne diyorsun?
Ay Allah belanızı vermesin be ya.
Ay.
Niye be?
Sen niye atıyorsun lan bana amına koyduğumun davarı?
Bak neden öyle bir şey yaptın ya? Allah Allah.
Ananın amını.
Ay.
<clears throat>
Ay. Döndürüründen challenge.
ATABERK rengi bulsaydı. Sen rengi bulsaydın eğer.
<laughs> Bunun kafası çalışmıyor oğlum.
Kanka şunu niye yapıyorsun ki?
Kafası çalışmıyor. Mal çünkü. Döndürüründen. Döndürüründen. Ay amına koyayım. Bilmiyordur bile hangisi challenge hangisi.
Oynasana amcık. Lan Berk.
Bak şimdi.
Bilgisayar gitti.
Düştü.
Berk.
Düştün mü lan?
Yok yok, buradayım buradayım.
Ne oldu amına koyayım? Baskı mı yedin?
Sandalyeden düştü herhalde o zaman.
Oğlum niye oynamıyorsun?
Bir ufak
Amına koydum.
Bak. Ya oynadım ya. Bir sakin kal. Tamam zaten bitme ihtimalim yok. Ver ben seni bitirmeyeyim.
Alırsın.
Adam.
Alırsın. Umur'la ne zaman yayın yapacaksın? Vallahi gündüz yayını yapabiliriz ya. Bu ara başlayalım. Gündüz yayınlarını özlemedik mi peki?
Özlendi.
Ben özledim vallahi Monopoly'leri.
Bayağıdır yapmıyoruz cidden.
Aslında.
Ne of amına koyduklarım.
Ne oldu be abi?
Bayağıdır para kazanmıyor.
Götüme of çekiyorlar.
Ha.
Kürşat oynamasın.
Mavi.
Elinde mavi yok mu lan?
Kanka cidden ya.
Yok.
Amına koy. Tövbe. Ne bu ne be ya? Bitirin şöyle. Hı-hı.
Ya kanki.
Gerçekten mi ya?
Fuck you.
Hı. Bir daha.
Ama bana ver.
Bir daha, bir daha. Sen şimdi göreceksin.
Yok ki. Niye abi? Ben mi attım sana artık ya?
Evet.
Pa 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 pa.
Nasıl evet ya? Nasıl evet ya? O zaman 3.
Hı. Aferin.
Sağ ol abi, zaten kart çekecektim.
Hı. Daha çok çekeceksin, haberin olsun.
Yine bok. Hadi ya.
Ananı sikeyim.
<laughs>
<laughs>
Ne oldu abi? Hadi onu sik.
Beni niye sikiyor ya?
Kanka sen attın.
Ah be abi.
Abi şu eli bitirin ya.
7.
4. Şu el bitsin chat. Bundan sonra el alamazlar bizi.
Tamam.
Hı.
Allah'ınızı kitabınızı seviyor, yön değiştirin. Bak valla.
Anneannesi.
Kesin.
Senin ananı sikeyim çocuk ya.
<laughs>
<laughs>
Ya inşallah bitersin Ceren ya. Bu orospu çocuğu yüzünden bit ya.
Kanka. Keşke tatlım keşke.
Shut up.
Kes lan.
Hayır. Nereden geri dönmüştüm ya?
Evet.
Aa ama.
Evet. Ceren'in elindeki rengi biliyorum.
Evet. Bak ben buldum.
Kırmızı yap.
<laughs> Adamsın lan ben.
Belki kain sikmiş amına koyayım.
Berk harbi adamsın amına.
Ya
Mal mal.
Ya Berk yani Berk anladın mı?
Tek attı kanki de rengi direkt tek attı ya.
Ben buldum dedi buldum.
Şimdi benim Nutella'm da bitti.
Afiyet olsun reis.
Şimdi iyi izleyin kardeşlerim.
Ben de sizden aldığım paralarla bir Nutella alırım artık.
Sen bir daha el alabileceğini zannediyor musun?
Fark edemem.
bu arada ben
<laughs>
Bu el de gitti chat.
Hayır.
Olur.
Bu el de patladık.
Olur.
Ama bundan sonra...
<laughs> Dur dur bir saniye ben bir yön değiştirme çek.
Şimdi siktim ama oyna. Lan ne el değiştirmesi amcık.
Yön değiştirme.
Kanka.
Yön bir dönsün bir abi bak neler yapıyorum ben.
Bekle oğlum sen sakin ol.
Ceno ya.
<laughs>
Kaybet. Ben
Sessiz kalamadım.
Oğlum aynı şeyden 3 tane var. Ben anlamadım ki.
oyna şimdi, oyna oyna.
abi maalesef diğeri daha büyüktü.
Aptal piç kurusu salak çocuk.
Hayır diğeri daha büyüktü.
Puh.
Hayır iyilik yaptım sana. Ama bak bunlar rengi değiştirmiyor. Ne yapayım? Ne yapayım yani?
Orospu çocuğu.
Abi onu sik.
Sonraki eli için oyna reis. Tamam kardeşim. Ceren bak en çok kart bende.
Tamam abi.
<laughs>
<laughs>
Tamam abi.
Tamam.
Abi.
Hayda.
Senin ağzına sıçtım şimdi.
<laughs>
Ananı sikeyim.
Ya sen malsın. Sen mal.
Bak bir şey değil mi? Net mal. Net mal.
Hayır. Ceren bitsin.
Mal mal. Kız mavi yapmış. Mavi.
Ben de çekiyorum.
Ananı sikeyim.
Bu geliyor amcık. Ne yapayım? Yerden çektim geldi.
Ananı sikeyim.
Kürşat. Kaçarın yok oğlum.
Yok abi çünkü elimde renk değiştirme vardı. Rengi değiştirecektim.
Bak. Ceren'e mavi sıçıttıracağım şimdi. Hoş geldin hayatım.
<laughs> Hiç fark etmez. Hiç fark etmez.
Bak Ceren'in boku mavi olmazsa götüm.
<laughs> Ya olsun ya. Ya Kevin saysana bir Allah için ne olur.
Ceren kazanıyor ne?
Ben hesabı söyleyeyim. Ceren 1000.
Oha.
Tertemiz 1000. Berk eksi 600. Ataberk abiyle Kürşat eksi 200.
Ya sesli söyle amına koyduğumun 6 IQ'lusu.
Ya bu ne bak kardeşim.
Abi Senle Kürşat eksi 200. Berk eksi 600. Ceren 1000.
Ben eksi 200 müyüm?
İki soymacı
Evet abi.
Tamam.
Ceren bizi de görsene.
Ceren benim sayemde bittin Ceren.
Kardeşim alır mısın? Alır mısın kanka?
Ağzına sıçtım.
Ya yakıştı mı?
Mavi demişti sana.
Daha dakika bir yani. Ya ne olur ya. Ne olur ya falan. En fazla ne olabilir ki? 100 lira mı kaybederim? Ne olur?
Amına koyayım.
5.
Slotta bu kadar üçlü gelse var ya, bu kadar üç gelse. Gelmiyor işte. Bak salağa yattı.
Biraz da diğer tarafa. Biraz da diğer tarafa.
Salağa yattı o ha.
Doğru.
Kim o?
Orijinal salak.
<laughs>
Sesini çıkarmıyor hiç, tamam devam.
<laughs> Anne onu.
Çaktırmadan gidiyordum ben.
<clears throat>
Hem yeşili yok onun ya. Yani.
Yok yok, yeşili yok.
Sayıyı bulursunuz dedim.
Aferin Kürşat.
Şimdi ne yapsak batacak. Şöyle yapalım bari.
Biraz da böyle oynayalım. Heh, mavisi de yok sikimin.
Ama yeşil de yok.
Ya sen harbi sen.
Şöyle yapalım.
Mavi dedik ulan.
Tamam.
Adam mavi dedi amına.
Mavi dedi adam. Amına koyduğumun.
Abi yönü hırkalaman lazım da ananı sikeyim.
Tamam sakin ol. Sakin ol. Yoksa biter.
Tamam sen sakinim ya ben.
Buyur kardeşim.
Amına koyduğumun Kürşat'ı.
Amına siktim şişmanı.
Abi böyle böyle böyle
Artı 2 varmış.
Ne var oğlum?
böyle mi oynayacağız yani bu oyunu?
Ne
Sakin ol
Ne var
Birbirinizi
var ya?
oğlum?
kardeşim, sakin ol dedi.
Ne oynadık? Al piç, ne oynadık?
Bu oyun ya. Ne var?
Al şişman.
Sakin ol dedi ya.
Yok abi sakin ol abi.
Kürşat.
Atma abi. Ceren sektiriyordu sen yiyordun.
Kes lan al, ben de al. Ne oldu?
Ya al işte ya. Ya beni neden durduruyorsun be adam? <laughs> Neden ya?
Doğru.
Anana.
Bir daha atacaksın sandım bak gerildim ha.
Yok kardeşim, olur mu? Estağfurullah.
Sağ ol ya.
Ceren orospu evlatlarının istilası altındayız.
Herkes Ceren ona bir şey.
Ceren vur.
<laughs> Hayır.
Abi ver şu parayı Allah aşkına bana artık ya.
Ceren ver. Ne oldu?
Kaç tane olsun ondan bende ya.
Şişman bitti. Şişman bitti.
Şimdi ben eksi 300 mü oldum Kevin?
Evet abi.
Bu eli alırsam 0 oluyorum.
Eksi 700. Ananı sik.
Aynen öyle abi.
Tamam iyi izle şimdi.
Oğlum eksi 700 ne?
Berk senin 200 gibi kanka.
Chat'teki kardeşlerim için oynuyorum.
Ben burada bırakabilir miyim? Benim lan param kalmadı da.
Bir şey diyeyim mi? Bırakırsın kardeşim, bırakırsın.
Amına koyayım.
Parayı isterken iyiydi değil mi orospu?
Ne kadar işte söyledin lan.
Harbi.
<chuckles>
Yok Ceren'den çok para aldım bugüne kadar.
Oğlum WhatsApp'tan var ya o kadar seri yazıyor ki bir de ibne.
<laughs>
Tek tek yazıyor bir de para at, para at, para.
Oğlum Berk bak şu renkte oynama harbiden sikeceğim tahtana.
Tamam abi sen sarı istiyorsan sarı oynarız abim.
Oynama diyor oğlum, oynama lan.
Ayıp ediyorsun al sarı.
Senin ananı siktim bu sefer.
Orospu çocuğu.
<chuckles>
Oynamayacağım.
Senin harbiden.
Üç amına.
Tamam tamam şaka.
Yok yok bunun affı yok.
Ya var şakaydı şakaydı.
Yok bunun affı yok.
Kürşat iyi misin kanka?
Al sarı sarı tamam.
Amına koyduğumun ibnesi.
Ya abi bak. Ben sarı oynuyorum.
Yok sen bittin. Bittin gözün aydın.
Amına koyayım seni. Abim kurban olurum sana.
Hadi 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 dönsün
Seviyorum seni.
Bana girdi bana girdi.
dönsün dönsün.
<laughs>
Ay yön dönsün.
Ya dönsün.
Başka hiçbir şey demiyorum, yön dönsün.
Dönmezse amına koyayım ulan.
Yön döndü kanka şu an.
Sen sakin ol, ben halledeceğim.
Al bak yön döndü.
Sakin ol, halledeceğim.
Çek ulan çek.
Ay, sikeceğim artık ya.
Ya siktir ya.
Ananı.
Döndü mü?
Döndü mü yön?
Çok güzel şeyler vardı elimde ya.
Harbi mi? Bir daha kere oynatacağım sana.
Ya.
Oho.
Harbiden.
Ya harbiden yapacağın işi sikeyim seni.
Benim mi?
ATABERK Doğan adamın.
Ne?
Lan rengi buldun mu?
ATABERK Doğan adamın.
Yine mi fake attın be?
Lan rengi buldu.
ATABERK Doğan adamın
Lan salak.
Neyse bari tebrikler amına koyayım sana.
amına koyan.
Elimdeki mavi yön değiştirme.
Hey!
Kanka
Hey!
Tamam.
kırmızı var. Kırmızı var.
Nerede kırmızı?
Yeşil yön değiştirmem vardı zaten.
Chat'teki kardeşlerim için.
Mavi mal. Renk körü mal.
Benim.
Kanka mavi ve kırmızı var ama.
Ha.
Benim elimde var.
Zekaya itaat edeceksin.
Tamam işte mavi yön değiştirip Berk onu şey yapacak ama olmadı.
Zekaya itaat edeceksin. Biz bu işe geçen pazartesi başlamadık. Eski kumarbazız biz.
4 tane bloğum vardı. Bir tane artı 4'üm, bir tane artı 2'm vardı.
Sen daha dur. Ben daha sana çok blok vereceğim. Dur. Dur sen dur.
Nasıl amına?
Evet.
Kardeşim.
Helikopter.
Amına koyayım taraftar gibiyim ya.
Yok mu kırmızı?
Yok. Yok ama kırmızıdan beterleri var yani.
Oynuyor.
Haberin olsun.
Siktimin yönü niye bana doğru dönüyorsun sen?
Abi niye kimse de kırmızı da yok ya?
Harbiden.
Harbi kırmızı yok.
Ya ananı sikeyim bu ne oğlum?
Heh, Ceren sevindi. Heh dedi. <laughs> Bak da oyun hala kırmızı.
Kırmızı yok ya kimsede.
Anneanne.
Amına koyayım rakam da mı tutmuyor ya?
<laughs>
Ananın ama.
Allah Muhammed aşkına şunu yeşil yapın ya.
Mavi lan.
Ya ne mavisi?
Tamam lan tamam, mavi de oynasın. Tamam.
Lan mı?
Lan mı?
Ne lan mı?
Pardon.
Memleket abi deyip geçinemiyor göt.
Ha? Sikik. Oyna.
Tamam oynuyorum hadi son kez oynuyorum.
Yönün dönmesi lazım ya.
<laughs> Artı dörtler amına koyayım, her şey gelecek üstüme.
Bu ne oğlum lan?
Al ben biliyorum ben.
Yero bence sen alt F4 at kanka.
Ben biliyorum.
Kanka sadece aynı renk geliyor.
Oğlum alt F4 atmasın lan. Köye gider.
Arkadaşlar başka renginiz yok mu? Ne olur ya? Heh amına güzel oldu.
ATABERK abi sinirlendi, hırlıyor.
<laughs> Ay ana.
<laughs>
Ama cidden.
Direkten döndüm be Berk.
Bak bu renk güzel. Bu renk güzel. Bak, <laughs> bak bir şeyler oluyor.
Para su. Senin ilk kartım kaldı.
Oy.
Yön dönsün. Sen de patlamasın Berk.
Dönsün abi.
Tamam.
Ya dönsün <laughs> dönerse ne olur ya. Al işte senin de hepiniz.
Ben bittim.
Ananı sikeyim o ne lan?
<laughs> No, o ne lan?
Bak belki sen o tarafa ben bu tarafa. Oğlum sen bir malsın. Sen ağır bir.
Bunu çektim, bunu çektim. Ne yapayım?
Sen onu al götüne sok inşallah, tamam mı?
Bu sefer de bilemem herhalde ya.
Onu al.
Bu sefer de bilemem herhalde ya.
Boydan götüne sok inşallah. Kerim kartını ver ya. Ne?
Ekranladın değil mi piç?
Sen de bitmeyeceksin ama Kürşat.
Evet.
<laughs> Belki de. Belki de biteceğim, ne biliyorsun?
Aynen Kürşat.
<laughs>
<laughs> Ama bir sıçırttırdım değil mi?
Fake atmış olsaydı var ya.
Ama bir sıçıttırdım değil mi belki?
Lan buna koyarım seni.
<laughs>
<laughs> Bir daha.
Ben kimi bitirsem diye düşünüyorum şu an.
Ey merhaba, topur gezegen be. Ananız.
Enemy?
Ya sikeceğim ama böyle adalete.
O kağıtlar bitmez.
Sakin ol.
Aga bitmez de şimdi ne yapsam sövecek ama.
Sarı.
Yok.
Ya aldın mı içeri?
Bence onu yapmalısın.
Ya.
Ay.
Ne ya ne? Ne?
Niye info veriyorsun? Amına kodum arkadaş.
Ağlamadan, ağlamadan oynayalım.
Akabes piçi bir daha konuşursan ağzını sikerim seni,
<laughs>
Abi info vermedim.
tamam. Vallahi döverim seni bak amına koyayım.
Info vermedi. Mouse'umun üstündeki şey söyledi. Şimdi arkadaşlar şöyle bir şey yapsak.
Haydi yeni bir.
Berk biter.
Yok.
Onda o yoktu.
Ay amına koyayım ya.
Sayı da tutmuyor ki amına.
Chat'teki kardeşlerimiz için oynamadık.
Allah gerilmeye başladı.
Ondan olur hep böyle. Siktir git amına kodumu oyunu. Al işte.
Hadi kurtardım sizi.
Kerem bu amına koydum yön değiştirme kartı niye sende yok?
Kanka yok yani, anladın mı?
Sayı tutmazsa bitmez o ya.
Ya. Dur bak.
O orospu.
Ya artık
<laughs> Orospu.
Şimdi artı 4 gelir amına.
Neyse ben eksi 100 mü oldum şu an?
Evet abi son el bu arada.
Chat'teki kardeşlerim için. Bile derim. Bile derim.
Son el mi?
Yalnız dün Valo'da ne oynadım be chat be? Şov yapmadım mı dün Valorant'ta? Ay yanmadı mı?
Kaliteli şov.
Harbi yandı dün Valorant'ta. Eğimler yandı. Son oyun. Koyuyorum, artıyla çıkıyoruz.
Oğlum bana salsanız mı bir el? Ben çok battım da.
<laughs>
<laughs> Bana mı
Sen var ya.
Tamam tamam.
salsanız bir el?
Ayarlayacağım ben sana, ayarlayacağım.
Salak oğlum, sen salaksın. İlk elden eline gelen her şeyi atıyorsun. O yüzden oluyor. Mal.
Abi atmayayım buradan, en çok para koyanlardan biri benim bu oyunda.
Ya sik koydun, nereye koydun sen de?
Aynen amına koyayım sensin aynen.
Ama şu an eksi 900'sün amına.
Bak beni oynatmıyorsunuz, ben çok sinirleniyorum.
Evet, bütün aldım verdim. Tamam al Kürşat, tamam. Kızma kanka.
Hemen de sinirleniyor amına koyayım.
Heh.
Ah 2. Ha yeşil yani.
Aha.
Kürşat kızma, tamam mı?
Aha.
Tamam.
Ya Allah.
Evet oğlum.
Ve
Allah yeter be kardeşim. Bak tak ya. Vallahi bak bezdim artık amına koyayım. Yaşlandım ya. Ana.
Kırmızı balık gölde.
oyunu yeşil yapmayın.
Kırdılar.
Böyle bir oyun var mı?
Var. <laughs>
Tamam, yeşil yapanın amına koyayım o zaman.
Ya yok artık be.
<laughs> Chat'teki kardeşlerim için.
Ama şans yani kardeşim şimdi.
Pa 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 pa.
Eksi 1000 mi gerçekten ya?
Eksi 1000.